İşte ben, işte San Kuaför, işte Yusuf Yalmancı ve Neslican.
Merhaba.
Bugün size zaten belki de takip ediyorsunuz, Neslican'ı tanıştıracağım. Nesli, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
NESLİCAN mı diyoruz?
Adım NESLİCAN.
Ne diyeyim?
Neslihan değil ismim, NESLİCAN. Can'ı söylemek zor gelirse Nesli diyebilirsin ama Neslihan'ı kullanmasak çok iyi, sevmiyorum.
Tamam.
Benim karıştırılıyor ya, o yüzden şey yaptım.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar yanımızda şu an Neslican var. Uzun zamandır takibindeyim. Uzun zamandır da davet ediyordum. En sonunda salonuma kadar gittim, getirdim. Kendisini saçları konusunda mutlu etmek istedim. Nesli, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bizi takip ediyor musun?
Evet, takip ediyorum. Saçları çok beğeniyorum, yaptığınız kaynakları. O yüzden güvendiğimden dolayı buraya geldim. <laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum. Uzun zamandır takip ediyordum, davet ediyordum ama bir türlü gelmek nasip olmadı. Ve birçok kuaför ya da birçok kanaldan da seni çağırdılar. Tabii ki de San kuaförü, yani beni kıramadı. Çünkü o kadar çok baskı yaptım ki en sonunda dedim ki Rize'ye ben geleceğim, lanet olsun falan dedim. Ama kırmadı, geldi. Çok teşekkür ederim kanalıma kadar geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi saçlarınla alakalı ne yapacağız?
Saçlarıma kaynak yapacağız. Ondan sonra da diplerim beyaz geliyor kullandığım ilaçtan dolayı.
Hı hı.
Dip boyası yapacağız.
Kendinden biraz bahseder misin? NESLİCAN kimdir?
Benim hikayem aslında geçen sene bu zamanlarda başladı. Kanserle tanıştıktan sonra. Bacağımı kaybettim 7 ay önce. Ondan sonra Instagram'da daha fazla aktif olmaya başladım. Yani saklamam gerektiğini düşündüm. Bacağımda protez yoktu o zaman, kesilmişti.
Hı hı.
O şekilde insanlar çok fazla pozitif olduğumu, işte çok kendime barışık olduğumu söylediler. Hani ne kadar, nasıl bu kadar oluyor diye. Hani hiç kendimi eksik hissetmediğim için benim için kapatmam gereken bir şeymiş gibi gelmiyordu sonuçta.
Hı hı.
Benim bacağım yani bana ait bir şey. Kesik ya var ya da yok yani. Öyle insanlara bir şekilde ben de daha fazla, daha farklı yazmaya başladım. Hani ilk başta kendimle ilgili yazıyordum. Daha çok geniş yazmaya başladım. Hani işte engel durumu ya da işte kanserle ilgili.
Herkesi kapsayan bir şey olduğu için.
Evet, hepsini de kapsıyor. Ben hala çünkü tedavi görüyorum aslında.
Hı hı.
Kemoterapi değil de hapla tedavi görüyorum. İşte yumuşak doku önleyici, kanser önleyici hap alıyorum.
Hı hı.
O şekilde yani insanlara umut olabildiğimi fark ettim. Yani insanların kalbine dokunabildiğimi, hani onlar da kendilerine daha fazla hani senden işte güç alıyoruz, işte senin gibi olmak istiyoruz, hani biz de daha barışık olmak istiyoruz tarzı.
Hı hı. Hı hı.
Çok mutlu oldum. Hani bu daha çok beni motive etti açıkçası. Böyle bir şey beklemiyordum.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyor. Hani orada paylaşım yapıyorum her gün. Ya da hani işte içimden geldiği gibi olmaya çalışıyorum. Hani samimi olmaya çalışıyorum her zaman.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah geçiyordur yani öyle. <laughs>
Ben bir şey söyleyeyim mi? Hani burada kamera çekiyor diye söylemiyorum. Gerçekten sanki bizim bir parçamızmış gibi, ailemizden biriymiş gibi bunu gerçekten bize hissettiriyor. Hem yazdıkları hem paylaştıkları hem de bu hastalık karşısındaki duruşun. Benim annem de meme kanserine yakalandı ve birkaç kez aynı şey tekrarladı. Hani ne durumda olduğunu hani ben en iyi bilenlerden biri ben olduğum için belki de o duyguyu bana yaşattın. Çok teşekkür ediyorum sana da.
Ben çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar Nesli'nin saçlarına kaynak takmak istedim. Neden kaynak takmak istedim? Çünkü bir kısa hali, bir saçsız hali, bir de peruklu halini paylaşıyordu. Ben dedim ki ya ben bu saça kaynak takabilirim. Normalde bu kadar kısa bir saça kaynak takmak çok mümkün değil.
Zor.
Ama mikro kaynak gibi bir gerçek var hayatımızda. Mikro kaynakla artık her şeyi yapabildiğimize inanıyoruz. Nesli'nin de bu saçları taktığında çok mutlu olacağını düşündüm. Çünkü geçirdiği rahatsızlık sebebiyle saçlarını kaybetti, yeniden çıktı ve şu an o peruktan onu kurtarıp 6 ay boyunca rahat kullanabileceği bir saç yapacağız ona.
İnşallah. <laughs>
Saçlarını yıkayacak, kurutacak, toplayacak, istediği gibi savuracak, maşa yapacak, belki eski günlerindeki gibi.
Aynen, en çok onu özledim. Hani şuradan şöyle ayırmayı özledim saçımı şöyle. Hani ya da toplamayı falan.
Bu isteklerinin hepsini mikro kaynakla yerine getirebiliriz diye düşündüm. O zaman ne yapalım?
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Aynen. <laughs>
Arkadaşlar yeniden merhaba. Bu uygulamayı kimle yapacağım? Veliahtım, benden sonraki adam, biricik adamım Muhammed Tosun'la yapacağım. Ve yine Ankara salonumuzda uzun zamandır görev yapan, şark görevi yapan Emre de geldi bugün. Emre'yi de alacağım. Gelin arkadaşlar. Bu iki canavarla yapacağız bu saçı. Neden onlarla yapıyorum? Nesli'yi çok fazla yormamak adına hızlı bir şekilde yapacağız. Şurada dikkat etmeniz gereken şöyle bir konu var arkadaşlar. Bazı meslektaşlarım kaynak yapmadan önce saçları inceltiyorlar. Yapmayın. Saçı biz dolgunlaştırmak için yapıyoruz. Siz inceltmek için yapıyorsunuz. Biz şu an Nesli'nin saçlarını yıkadık, kuruttuk ve o haliyle, yani fön bile çekmedik ki o doğal halini görün diye, kendisine rahat kullanabileceği, yıkayıp çıkıp kendini uğraştırmayacağı bir saç takacağız. Ve dediğim gibi en az 3 ay, en fazla 6 ay kullanacak. Heyecanlı mısın?
Evet, merak ediyorum nasıl olacağını.
<laughs> Ben de çok heyecanlıyım. Uzun zamandır böyle kısa bir saça kaynak takmamıştım. Kaynağını takacağız ve dip boyasını yapacağız. O zaman ne yapalım? Hadi başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz mikro kaynakla alakalı daha önceki videolarımızda çok bilgi verdik. Şimdiki bilgi, bilgi kirliliği olmasın. Hepsi aynı şekilde geçerli. Sadece Nesli gibi başından bir şey geçmiş kişilerin bir şey, küçük bir şey geçti.
Bir şey.
Bu tip kişilerin bu tip uygulamaları yaptırırken korkmamaları gerekiyor. Yani böyle bir seçenek olduğunu göstermek için aslında, değil mi?
Aynen, tabii.
Yani çünkü korkuyor insanlar. Aa öyle mi, aa böyle mi diye. Korkulacak bir şey yok arkadaşlar.
Mikro kaynak dediğim şey ısırmıyor. <laughs> Evet Nesli, anlat. Kaç yaşındasın?
Bir hafta sonra 20 yaşına gireceğim.
20 yaşında. 20 yaşında ama çok güçlü.
<laughs>
Bizim mesela Muhammed çok güçsüz. Geçen gün arabasının tekeri patladı, 3 gün işe gelmedi. 3 gün ya, neredesin diyorum, abi diyor tekerim patladı, moralim bozuk diyor. Peki hayatında biri var mı? Al sana kazık soru.
Özel hayatım hakkında sevmiyorum konuşmayı çok fazla.
Hiç konuşmadın ki.
O da doğru.
Azıcık azıcık konuşsan yeterli. Evet ya da hayır. Koltuğu aşağı indirmeyi düşünüyor musun acaba? Boyum kısa olduğu için takamıyorum da. Peki Nesli, var mı projen? Bir kitap yazmak ya da bir dizi. Bir teklif gelmiştir herhalde.
Ya şöyle, ben kitap yazmaya başladım ama çok iyi olsun istiyorum yani çünkü yaşadığım şeyler çok kolay şeyler değil.
Kolay şeyler değil.
Kolay olsun ya da kitap hani gerçekten tam olarak kendimi güzel ifade edebilmek istiyorum. O yüzden onun üstünde çalışıyorum şimdi biraz.
Hı hı. Peki bize sormak istediğin bir şey var mı?
Bu saç uzadığı zaman bunlar biraz daha hani böyle aşağıya doğru kayacak ya.
Hı hı.
O zaman da hani böyle çok fazla belli olmamaz, hani olmaz değil mi? Hani çok güzel soramadım ama <laughs> belli olur mu?
Hiçbir şey olmaz. Yok, uzadığında da belli olmaz, uzamadığında da belli olmaz. Mikro kaynağın öyle bir güzel tarafı var. Saç ne kadar uzarsa uzasın belli olmaz.
Kalmasın bak elinde, yerinde, dünya bir sarsılma, sevaba su getir. Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır sevdanı. Dertli saz bu boşa çalınmaz, çaldığın revamı. Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır sevdanı. Dertli sazım boşa çalınmazdım, çaldığın revamı.
Şey gibi oldu ya, Mabel Matiz'in yasaklanan klibi.
Aynen. Aynen. Arkadaşlar şu an tepe kısımlara kadar geldik. Tepe kısımlarda iki farklı saç kullanıyoruz. Neden? Hem saçın hacmini genel olarak görünümünü değiştirsin. Hem de aralarda ışıltı şeklinde bir görüntü olsun. Yani güneş ya da bir ışık yansıttığında farklı nüanslar yakalasın diye. Değil mi Nesli?
Aynen.
Bu seni daha mutlu edecek diye düşünüyorum.
Aynen, çok Böyle daha iyi oluyor.
Arkadaşlar 5 saatin sonunda mikro kaynağımız bitti.
Evet.
İlmek ilmek ince ince taktık. Nereden baksanız 500'ün üzerinde kaynak taktık. <laughs> Vallahi yoruldum. Yıldım artık. Bittik artık. Arkadaşlar şimdi biz bilerek dalgalı taktık. Bu tip saçlarda dalgalı takmak gerekir. Çünkü saçın birbirini kaldırması gerekiyor. Yani birbirine entegre olması gerekiyor. Şimdi hemen dip boyamızı yapalım. Ondan sonra da şekil verelim. Bakalım nasıl oluyor. Biraz da keseriz. Arkadaşlar anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz. Şırıl şırıl. Yok şöyle olmuş, yok böyle olmuş. Anlatmam. Kesin. <laughs>
Ya. Aa.
Arkadaşlar Neslican'ın yeni saçları artık mikro kaynaklı. Hem doğal dalgalı. Şu an saçını zaten gördünüz. Vigo ile kuruttum. Ne bir maşa yaptım, ne bir fön çektim, ne de herhangi bir madde sürdüm. Sadece milkshake köpük sürdüm ve çok hafif de kendi saçları artık bu geçirdiği rahatsızlıktan dolayı farklı şekillerde çıkıyor. Biri böyle çıkıyor, biri böyle çıkıyor, biri yukarı çıkıyor, biri aşağı çıkıyor. Saçları zapt etmek için ufak bir sprey sıktık. Hani sizlere mikro kaynak şöyleymiş böyleymiş diye anlatmaya gerek yok zaten. Daha önce çok anlattık bunları. Nasıl görüyorsun kendini?
Çok güzel görüyorum. Çok çılgın oldu. Çok güzel oldu.
Saçını mesela sağa sola bir at bakalım.
Daldan dala kondun yeter
Bu tip bir saç nasıl kullanılır? Saçını yıkarsa, yıkadıktan sonra kurutursa ve yıkadıktan sonra yine tararsa saçlarını çok rahat kullanacak. Normalde bu dediklerimi yaptığı sürece 6 ay boyunca kullanır ama ben 3 ile 4 ay arası tavsiye ediyorum. Saçların hassasiyetinden dolayı. Hayal ettiğin gibi oldu mu?
Aynen, daha güzel oldu.
Benim hayal ettiğimin aynısı oldu. Çünkü seni aynen Instagram'da görüyordum.
Bu kadar beklemiyordum. Yani.
Hani o saçlarını o hacimli şekilde attığın o hallerini hani gözümün önünde getiriyordum. Hani biz şöyle yaparız. Yapacağımız saçın finalini görürüz. Hani yapım aşaması bizim umurumuzda olmaz çok fazla. Ben burada bunu görmek istiyorum derim ve onu yaparım. Burada da kesinlikle 5 saattir belki 6 saattir kaynak takıyoruz. Hayal ettiğim saçı yaptım. İlk önce kendime, ondan sonra ekibime, daha sonra da Neslican'a çok teşekkür ediyorum. Neslican'ın bir de arkadaşı var, onu da alalım buraya.
Erva, nasılsın?
Ay, iyiyim. <laughs> İyiyim, çok iyiyim.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Ya bilmiyorum, inanılmaz bir değişti. Çok gerçekten kendi söylediği gibi
<laughs>
Aynı bir...
çok çılgın oldu ve bilmiyorum, Neslican'ı böyle görmek, saçını sağa sola savururken aynen öyle.
Evet, özledik yani. Ben özledim çok.
Çok çok özlediğim bir haliydi.
Hı hı.
O yüzden şu an bilmiyorum ya, eve gidip izleyeceğim sanırım Neslican'ı. <laughs> Bir süre öyle olacak.
<laughs> Sen eve giderken bize küfür etme de çünkü derslerine çalışamadın. Kanalıma kadar hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Buradan söylemek istediğim bir şey var mı?
Sağlık.
Senin hastalığınla alakalı olabilir, San Kuaför takipçileri olabilir ya da kamu spotu niteliğinde bir mesaj olabilir.
Merak ediyorum saçlarımı sevdiler mi? Ben çok sevdim. Kanser hastalarıyla alakalı şunu söyleyebilirim. Çok zor zamanlar olduğunu biliyorum benim de başımdan geçtiği için. Ama eninde sonunda geçecek yani. Hep geçeceğini düşünürseniz her zaman kendinizi en iyisini, hani hep olmak istediğiniz gibi hayal edin. Mesela ben saçlarımı savururken hayal ediyordum. Oldu mesela. Koşarken hayal ediyorum. Mesela birkaç ay sonra koşacağım belki. Protezim değişecek hani falan. Hep en iyisini düşün. Hep pozitif olmaya çalışın. Güzel şeyler her zaman çok yakın bence. Hepimizi bulacak böyle düşünüyorum inşallah.
Mesela biri ben nasıl buldum? <laughs> Rahat 3-4 aydır devamlı seni rahatsız ediyorum. Sinir batıyor, hemen, hemen, hemen yazıyorum falan. Arkadaşlar bir YouTube videomuzun da sonuna geldik. Yapımda emeği geçen Muhammed Tosun'a alayım seni böyle. Emre Kotluk ve Cem Naz, seni de alalım böyle. Benim değerli ekibim. Gerçekten sabrınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Elinize sağlık.
Gitmek istediniz, göndermedim. Arkamdan belki de küfür ettiniz, yine göndermedim. Çünkü hiç umurumda değil. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten hem bana değer katıyorsunuz, hem kanalıma hem de yaptığım işe, yaptığınız işe gösterdiğiniz saygıdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Erva, sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sabrından dolayı 5 saattir burada.
Ben teşekkür ederim.
Acaba Nesli'ye bir şey yapacaklar mı? Aman ölecekler mi diye böyle saatlerce başımızda bekledin. Ama sana hiç falso vermedik.
Evet, öyle oldu.
Çok teşekkür ediyorum sana. Nesli, sana da çok teşekkür ederim. Kanalıma kadar geldin, salonuma kadar geldin. Beni kırmadın. Bir YouTube videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen gönderi bildirimlerini açın. San Kuaför YouTube kanalımıza abone olun. Hemen şuraya yazıyorum, San Kuaför Instagram hesabını takip edin. Bize aklınıza takılan tüm soruları sorabilirsiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Daldan dala kondun yeter, yorulmadın mı? Aşka akan nehir gibi durulmadın mı? Benim aşkım bir tek sensin, anlamadın mı? Ey aşk bana geldin yare uğramadın mı? Güzel.